Ne inat kız ya. Tutturdu illa gideceğim diye.
Gittiler mi peki?
Tartışıyorlar hala bahçede. Ne haliniz varsa görün. Ben içeri gidiyorum dedim, geldim.
İyi yapmışsın aşkım, hadi otur. Buz gibi oldu her şey.
Gümüş. Gümüş inat etme, hadi eve gidelim. Ne oteli bu saatte ya? Gümüş sana söylüyorum, duymuyor musun?
Ne var?
Benden bu kadar mı nefret ediyorsun? Artık aynı çatı altında olmak bu kadar mı rahatsız ediyor seni? Ne yaptın bunu hak edecek?
Ya bunun nefretle kinle bilgisi yok Mehmet. Gitmek istiyorum ben. Sadece gitmek. O kadar.
Gümüş, bak yapma, bunlara inanmamı bekleme. İkimiz de hala birbirimizi seviyoruz.
Bazı şeyler geçmişte kaldı Mehmet.
Gümüş, inkar etme, söylesene. Beni sevmediğini söyle ha. Söyle, yapabilir misin?
Mehmet bırakır mısın kolumu?
Gümüş seviyorsun. Sen de beni deliler gibi seviyorsun.
Mehmet bırak. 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 Ya bıraksana ya! Bunu sakın bir daha yapma. Çünkü asıl o zaman sana saygım kalmaz. O zaman da senden nefret etmeye başlarım.
Küçük hanım, süreniz doluyor. 10 dakika sonra doğru yatağa.
5 dakika daha eklerim babacığım, ne olursun. 5 dakika daha. Hem daha film yeni başladı.
Olmaz hayatım. Bu saatte sana göre bir program yok ki. Hem bu film de sana göre değil.
Tanrı takvimine göre 1950.
Saatlerce bunun başında oturman senin için çok zararlı.
Lütfen.
Sabah erken kalkacaksın, unutma.
O şu anda 74 yaşında.
Ay inanmıyorum ya.
Neredeyse yarım asırdır bu kalenin
Eyvah baba, yandın.
Başta babası sonra kocası oğlu tarafından ihanete uğratıldı.
Bunu kim yaptı bakalım?
Katolik monarşinin kızı, Habsburglu Felipe'nin kocası, İmparator 5.
Kızma bana bir tanem. Gerçekten yanlışlıkla oldu.
Charles'ın annesi.
Biliyorum çok kızacaksın, bağıracaksın ama inan isteyerek olmadı.
Kastilya ve Aragon gerçek ve asıl varisi.
Lütfen inan bana, istemeden oldu.
Ve ona Deli Juana diyor.
Gel bakayım sen.
Gözlerimi kapattığımda bana yaklaştığını hissederim.
Hayatım. Ne var paralama bu kadar kendini.
Parmaklarının yüzümdeki tenini hissederim.
Altı üstü bir şekerlik.
Sesi kulaklarıma çalınır.
Yenisini alırız.
Sert kokusunu içime çekerim.
Ama bu şekerliği çok seviyordun.
Arzularım.
Dedem almıştı üstelik. Anısı çok büyüktü.
Ölümden korkmuyorum.
Ne yapalım yani, senden değerli mi? Bak zaten üzülmüşsün.
Felipe'nin yanında olmak istiyorum.
Ama üzülme artık. Bir şekerlik için sana kızacak değilim.
Önemli değil canım, insanlık hali. Tabii ki düşürebilirsin. Ben de düşürüp senin bir şeyini kırabilirdim değil mi?
Bilseydim saklamazdım karıcığım. Teşekkür ederim. Çok anlayışlısın.
Onurcuğum, asıl saklarsan kızarım. Ben canavar mıyım sana kızayım hayatım? Canın sağ olsun. Hem sen yeterince üzülmüşsün canım kocacığım benim.
Sürem doldu babacığım, ben yatıyorum.
Of, bu da işe yaramadı. Ah,
Vay be. Aslanlar gibi iki perdelik oyun oynadık. Bana mısın demedi. Ne yapacağız Pınar ya?
canım şekerlik de gitti.
Buraya asalım.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bakar mısınız?
Buyurun.
Boş odanız var mı?
Kusura bakmayın hanımefendi. Hizmette değiliz. Tadilat sebebiyle açığız.
Siz geldiğim 3. otelsiniz. Yok mu yapabileceğiniz bir şey?
Maalesef hanımefendi. Şimdi sezon olmadığı için çoğu otel kapalı. Açık olanlar da bizim gibi bayram için tadilatta.
Ya sadece yatağı olan bir oda istiyorum. Yemek falan başka hiçbir şey istemiyorum.
Zaten sorun da tam yatak konusunda bayan. Çünkü otelin bütün yataklarını yeniledik. Eskilerin de hepsini bugün gönderdik. Yenileri de henüz gelmedi.
Peki başka açık bir otel var mı bildiğiniz? Oraya gideyim.
Maalesef. Dedim ya, sezon değil. Bildiğim hizmete açık hiçbir otel yok.
Peki teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Özledin mi babanı? Özledin tabii. Ben de çok özledim. Keşke burada olsa. Yeni yıla birlikte girsek, bayramı birlikte geçirsek. Yanımızda olsa, nasıl hızlı büyüdüğünü görsek. Evimizde hep beraber olsak. Onu öyle özledim ki. Kokusunu, sesini. Hatta bana kızmasını bile özledim. Omzuna yaslanıp uyumayı özledim. Kim bilir ne yapıyor şimdi? O da bizi düşünüyor mudur ha? Ne dersin?
Yapamam. Yapmamalıyım. Bizi bırakıp giden o. Ah güzel oğlum. Nasıl da babana benziyorsun. Ah anneciğim, anneciğim. Onsuz dallarım kırılmış, terk edilmiş gibiyim anneciğim. Kimsesizim sanki anneciğim.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Kapıyı çalmayıp da ne yapacaksın? Ah şu eşek kafama.
Oo, Gümüş Hanım. Hayırdır, kalacak yer bulamadınız galiba.
Girebilir miyim?
Aa, ne demek? Mutluluk duyarız hanımefendi. Buyurun. Sizi ağırlayacak boş odamız her zaman var.